Şimdi sen hocayla daha iyi kayıyordun.
Evet. De şimdi ne oldu bilmiyorum.
Niye öyle oldu? He?
Şimdi ne oldu bilmiyorum. Neyse bir dahakine düzelirim. Şu yola giremedim ben. Ben bir tek mi kaysam diyorum.
E kay zaten, sen niye bana dönüp bakıyorsun? Ben onu anlamıyorum ki.
Hayır, ben yanlışlıkla bu yola girdim.
Tamam, o devam et. Devam et. Hiç dönme. Dönüp baktığın zaman düşersin zaten. Ah ah. Bu ne ya? Ah. Bir dakika. Çizdi.
Ne? Sen daha erken in. Tabii boyun daha uzun ya.
Fark etmez.
Ben şimdi.
O yardım edebiliriz. Evet, devam. Kalk. Güzel. Süper. Devam. Kay önden. Önden kaycan. Önden kay sen. Kendi başına kay. Biraz on bir sonra pizza.
Olsun, olabilir. Nereye gideceğine karar veremiyorsun. Sıkıntı o. Bak bak bak. Dön bu tarafa, bana doğru dön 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 dön. Buraya buraya bak. Dön.
Dönemiyorum ki. Şu ayağım.
Ayağını kaldır havaya. O, bunu bunu.
Kaldıramıyorum işte.
Tamam, düzelt onu, yerde düzelt. Düzelt, dön dön dön. Ayağını döndür oğlum. Öyle değil, ters dön. Ha. Ha. Evet, bir daha. Öyle elinle olmaz. Yat yere düzelt, yerde düzelt. Yat yere. Yat, düzelt şimdi, ayağını uzat.
Olmuyor işte.
Allah Allah. Peki, geliyorum. Oğlum sakat gibisin lan. Düzelt şimdi. O geri gidersin. Hop, hadi bakalım. Devam. Tamam mısın?
Tamam. Ben tamam, sen ilerle, ben gelirim.
Bak bir şey söyleyeyim. Ya böyle git ya böyle kararsız kalırsan düşersin. Çünkü sen, ben anladım. Böyle geldin, oraya dönmek istedin, tereddüt ettin falan. Değil mi? Yok. Nereye gidiyorsan oraya git.
Tamam.
Okey. Sen serbestsin.
Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi artık buraya gidemezsin. Böyle devam.
Böyle.
Evet. Hadi bakalım, ben gidiyorum.
Hadi bay bay.
Hadi güle güle. Yavaş.
Tamam, sen gidebilirsin ben gelirim.
Yan dönmeden kalkamazsın. Evet.
Şurada.
Tamam işte şimdi kalk.
Tamam.
Go.
Tamam. Bir dakika. Şunu.
Geri kayarsın öyle. Şimdi bak. Ben gidiyorum, beni takip et. Sıranın en arkasına gideceğim, tamam mı?